Ee, sevgili yurttaşlar, bugün e, Konya'nın Meram ilçesinde Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı e, hayvan barınağının önündeyiz. E, Gençlik Kolları Genel Başkanımızla birlikte buradaki vahşeti duymamız üzerine partililerimizle buraya geldik. Yalnız burada şeffaf olmayan bir süreç yaşanıyor. yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sine kesinlikle yakışmayan ve emniyet güçlerini buraya hayvan hakları derneklerini, e, baronun avukatlarını, hayvan hakları savunucusu olan avukatlarını içeriye bırakmayan e, bir süreç söz konusu. Belediye tarafından tamamen kapılar kapatılmış. Gece ilk gelen hayvan hakları gönüllüleri tarafından çekilen videolar zaten sosyal medyaya yayınlanmış. Hayvanlar adeta birbirlerini parçalayıp birbirlerini yedikleri ciddi sıkıntılı görüntüler var. Yani sadece buradaki barınak görevlilerinin hayvanlara karşı şiddeti değil, aç kalan hayvanların birbirlerine parçalamasına müsaade edilmesine yönelik de görüntüleri üzülerek görüyoruz. Buna yönelik geldik burada. İçeriği teftiş etmek, girmek, bir yurttaş olarak, bir il başkanı olarak, kamu adına görev yapan insanlar olarak ne biz alındık ne Konya Barosu'na bağlı Hayvan Hakları Komisyonu üyeleri alındı. Ee, şu an kapısında e, bekliyoruz. Partililerimiz ve hayvan hakları savunucuları aşağıdalar. Biz buradan Büyükşehir Belediye Başkanı'na ve yetkililere çağrı yapıyoruz. Bu süreçler şeffaflıkla yürütülmeli. Sadece küreği vuran bir kişinin cezalandırılmasıyla bu yeterli olmaz. Bugün kadına yönelik şiddetle mücadele günü ama görüyoruz ki maalesef kadın, doğa, hayvan, çocuk, bütün canlılar Türkiye'de bir şiddet mağduru, şiddet altında ve bunun sorumluları üzerine e, gidilmek yerine buna tepki gösteren yurttaşları engellemeye yönelik bu yurtta kanun kaçaklarını takip etmekle görevli e, emniyet görevlilerine yük bindirilerek e, onların da e, bu işte gönüllü olduğunu düşünmüyorum. Bu alana insanların girmesine engel olunması ve içeriye de yetkili kişilerin alınmaması, hayvan hakları komisyonlarının, hayvan derneklerinin yetkililerinin alınmaması gibi nedenlerle sürecin kapatıldığını, içerinin temizlendiğini görüyoruz. Eğer bu e, belediye yetkililerine sesleniyoruz, bu suça ortak olmayacaklarsa tamamen sadece bu kürekle vuranları değil, tamamen iş akitleri bunların, ona seyirci kalanları feshedilmesi lazım. Bu yöneticilerin zihniyetinin bozuk olanlarının değiştirilmesi lazım. Burada lüks binalar yapmak yetmez. Hayvan şefkati olan, bu hayvanlara bir canlıymış gibi yaklaşabilme yeterliliğine sahip insanlarla buraların işletilmesi lazım. Bunun Cumhuriyet Halk Partisi Konya İl Başkanlığı olarak e, takipçisi olacağız. Saygılar sunuyoruz tüm kamuoyuna.
Buyurun Sayın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aşağıda çok ciddi sayıda da bir kalabalık var. Onlar da yukarı çıkmayı bekliyorlar ama büyük bir kalabalığı, Türkiye'nin her yerinden gelen kalabalığı yukarı çıkartmıyorlar. İçeriye de bizler girmek istedik. Bizi de almadılar. Hayvan hakları savunucuları da kapının önünde bekletiliyor. Çünkü Konya Büyükşehir Belediyesi yaptığı canlı katliamının, canlılara yönelik olan katliamın izlerini silmeye çalışıyor. Burada suçu iki tane hayvana şiddet uygulayan insanın üzerine yıkarak kendi sorumluluklarından kaçmaya çalışıyorlar. O insanlar şu an gözaltındalar. Tesis amiri açığa alınmış durumda ama bu yetmez. Bu sadece sorumluluktan kaçmasıdır Konya Büyükşehir Belediyesi yetkililerinin. Bu Konya Büyükşehir Belediyesi yetkilileri eğer şeffafça yürütmek istiyorlarsa süreci, burada hayvan hakları savunucularına, bütün insanlara en sağlıklı şekilde bilgi vermeleri gerekiyor. Şu an yaptıkları bunun tam tersi. Örtme gizleme çabası içerisindeler. Kapıyı kapatmışlar ve içeride temizlik çalışması yapıyorlar. Siz hayvan hakları ile ilgili sorunu bu şekilde yaklaşırsanız hayvan hakları savunucuları da bunu bedelini size mutlaka ödetirler. Türkiye'de pek çok sorun olabilir. Sokak hayvanları ile ilgili de sorunlar var ama bunların yöntemi, çözüm yöntemi bu canlılara şiddet uygulamak, onları öldürmek değildir. Bu katliamın hesabını Konya Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, bu suça ortak olan herkes en kısa sürede verecektir. En kısa sürede de bu hukuki sürecin sonunda takipçi olacağımızı söylemek istiyoruz. Çok teşekkür ederiz.